Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomun konusu sağlıklı olmak ile sağlıklı olmamak arasında çok büyük bir fark olması. Şimdi şöyle söyleyeyim, hani bizim için sıradan gibi gözüken şeyler, atıyorum elinin kolunun tutması, iki bacağının tutması, iki gözünün görmesi, iki kulağının duyması gibi şeyler başkaları için gerçekten hayal olabiliyor. Yani bizim ayağa kalkmamız, yürümemiz, koşmamız engelli bir insan için, ya bizim için çok normal gelebilir ama engelli bir insan için gerçekten bir hayaldir. Ve hani engelli olup da çok şey başaranlar da var. Mesela serebral palsi hastası bir adamın, bir bireyin yıllarca sürse de burnuyla klavyeye dokunarak kitap yazması, iki kolunu kaybeden Haluk adında bir adamın çerez zinciri kurması. Gerçekten hani o özellikle iki kolunu kaybeden adamın hayat hikayesini duyunca gerçekten çok etkilenmiştim. Hani iki kolunu kaybediyor. Yani bunu söylemem ne kadar doğru bilmiyorum ama ben yaşadığı olayın büyüklüğünü ve hayata tutunmasını anlatmak için böyle bir şey söylüyorum. İki kolunu kaybediyor, nişanlısı terk ediyor, arkadaşları bırakıyor. Ondan sonra annesi babası zaten hayatta değil. Yani o şekilde hayatını idame ettiriyor. Sonra ben de dedim ki ya biz sağlıklıyız, sağlıklı insanlar olarak biz niye duruyoruz? Hani biz niye bir şeyler yapmayalım ki? Bizim sağlığımız daha iyi, yani sağlıklı olmak çok büyük bir avantaj. Hani engelli olan insanlar bile, hani bile derken küçümsediğim için değil, bizden sağlık olarak daha avantajsız oldukları halde onlar da bir şey üretebiliyor, bir değer aktarabiliyorken biz niye böyle bir şey yapmayalım diye düşündüm. Yani bu videoları işte çekmemdeki amaç da zaten bu. Hani çekebiliyorken çekmek. İki gözüm görüyor, iki kulağım duyuyor, iki bacağım tutuyor, iki elim, iki kolum tutuyor. Ve hani bunun büyük bir nimet olduğunun farkına vardığım için de böyle bir şeyler üretmeye, bir değer üretmeye çabalıyorum. O yüzden bu videoları çekiyorum. Ve hani engelli insanları da hor görmüyorum kesinlikle. Hepimiz engelli adayız. Hiçbirimizin sağlığının bir garantisi yok. O yüzden sağlığımızın kıymetini bilmek lazım. Buradan engelli insanlara da, bir engeli olan insanlara sesleniyorum. Kendinizi zavallı görmeyin. Burası sizin yuvanız gibi, yorumlara istediğiniz gibi kendinizi açabilirsiniz yorumlarda. Anlatmak istediğiniz, başınızdan geçen bir olay varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Sizin için duacıyım. İnşallah sağlığınıza kavuşursunuz. Daha iyi bir hayat sürersiniz. Gerçekten sağlık bize verilen en büyük nimetlerden biri. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.